Kardeşlerim, maalesef Amerika Birleşik Devletleri'nde seçim kampanyası var. Seçimlere az kaldı. Ama Sayın Clinton televizyon programında çıktı, açıkça Kürtleri seçilirse bölgedeki Kürtleri terör örgütlerini silah dağıtarak destekleyeceğini söyledi. Bu ne anlama geliyor? Amerika bizim müttefikimiz değil mi? NATO'da müttefikimiz değil mi? Bölgede müttefikimiz değil mi? Silahla desteklemek ne demek oluyor? Bu şu anlama geliyor. Zaten uzun süreden beri PKK'nın uzantısı PYD ve YPG'ye silah vererek sözde DAEŞ'la mücadele ediyor. Dünyanın neresinde görülmüş kardeşlerim? Bir terör örgütüyle başka terör örgütünü yenmek, bir terör örgütüyle başka terör örgütüyle mücadele etmek ne kadar ahlakidir, ne kadar etiktir, ne kadar doğrudur. Bu açıklamasıyla bizim bu konudaki endişelerimizi ne kadar haklı olduğu bir kez daha ortaya çıkmıştır. Ama herkes emin olsun ki biz ülkemizin birliğini, beraberliğini, toprak bütünlüğünü, vatandaşlarımızın can ve mal güvenliğini savunmak için hiç kimsenin icazetine de inayesine de ihtiyacımız yoktur.